Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size GIMP programında metal görünümlü bir metni nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Yeni bir dosya açıyorum. Hemen ilk katmanı ön alan rengiyle şöyle kırmızı bir şekilde dolduruyorum. Saydam bir katman açıyorum onun üstüne. Kovadan dolum aracına gidiyorum. Buradaki desen doldurma, bunu seçiyorum. Buradan şöyle istediğim deseni seçip buraya uyguluyorum. Ve kip bölümüne gidiyorum. Buradan ona sert ışık efektini veriyorum. Text bölümüne gidiyorum. Bir metin yazacağım buraya. Kontrol A ile hepsini seçiyorum ve metnimin rengini siyah olarak ayarlıyorum. Ölçüsünü de üç yüz elli yapıyorum. Ve hemen onu şöyle seçip merkeze hizalıyorum. Bu metnimin önce bir kopyasını alacağım ve en alta bırakacağım. Lazım olursa tekrar kullanabilmek için. Bu kopyada sağ tuşla alfadan seçim ediyorum. Seçim bölümüne gidiyorum ve büyüt deyip on piksel büyütüyorum. Yeni bir katman açtım. Saydam bir katman. Rengimi siyah beyaz yapıp bir beyaz kısmı da şöyle bir orta renkte bir grilik renk geçişini verdikten sonra tamam diyorum. Ve bunu bir alt katman olarak alıyorum. Kontrol A ile seçimimi kaldırdım. Tekrar metnimin bulunduğu katmanda alfadan seçime dedim. Bu sefer küçülteceğim. Küçült diyorum. beş piksel küçülttüm. Yine yeni bir katman. Tamam diyorum. Bu katmanda da açık gri bir renk istiyorum şöyle. Bu açık gri renkle seçimi dolduruyorum. Süzgeçler bölümüne gidip gürültü, H S V gürültüsü, bunu tıklıyorum. Buradaki value bölümünü şöyle sonuna kadar çekiyorum. Bakın böyle bir e, görüntü oluşturuyor. Tamam dedim. Süzgeçlere gittim. Bulanıklık, doğrusal hareket bulanıklığı. Bunu seçiyorum. kırk beş derece gibi böyle bir ayarlıyorum.
Tamam diyorum. Şu çiz-, siyah çizgili gibi görünen katmana gidiyorum. Bunu alfadan seçime dedim ve dikdörtgen seçim aracına gidiyorum. Dikdörtgen seçim aracında şuradaki en sağdaki bu kutunun işaretli olması gerekiyor. Geçerli seçimle etkileştir. Pardon. Geçerli seçimle kesiştir. Bu var. Şöyle bunu şuraya kadar bir seçiyorum. Enter dedim. Siyah beyaza çevirdim. Beyazı da üste getiriyorum. Renk geçişinde. Ve ön alandan saydama. Bunu seçelim. Üst kısımda beyaz, altta saydam olacak. Bunu bu şekilde ayarlıyorum. Araç seçenekleri şu anda kayboldu. Onu yine geri getirdim. GIMP programında bazen böyle seçenek, böyle şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Paneli tekrar açtım. Seçimi hiçbiri deyip kaldırdım. Yine aynı katmandayken alfadan seçime dedim. Bu dikdörtgen seçim aracını seçtim. Yine bu yukarıda verdiğim beyazlığı biraz da altta vermek istiyorum. Onu şöyle şuraya kadar getiriyorum. Enter dedim. Gene renk aynı şekilde şöyle hafifçe bir renk geçişi verip kontrol A ile seçimi yine kaldırdım. Burada bir alt katmana geçiyorum. Şu biraz önce büyüttüğüm katmana geçiyorum. Burada yine alfadan seçime dedim. Dikdörtgen seçim aracına geçtim. Aynı seçim burada da aktif. Sadece bunun şu kısmına biraz koyuluk vermek istiyorum onda. Şöyle şurada hafifçe burada olsa yetecek. Enter dedim. Bu sefer siyah rengi üste alıyorum. Renk geçişi yapacağım. Seçtiğim alan az olduğu için çok fazla da büyütmeyeceğim. Tamam. Şöyle yine seçimi kaldırdım. Bu metal bölümündeki, metal görünümlü bölümdeki katmana gittim. Alfadan seçime dedim. Ve seçim şu anda dış tarafı seçili. İçe çevireceğim. Tersine çevir dedim. Süzgeçler bölümünden ışık ve gölge, eski gölgeyi seçiyorum. X ve Y konumu sekiz, bulanıklık yarıçapı yirmi, matlık da yüz. Rengimi de siyah olarak seçiyorum. Tamam dedim. Evet. Şöyle bu kısma bir gölge verdim. Tekrar yine süzgeçler, ışık gölge, yine eski gölge. Bu sefer eksi sekiz diyorum bu ölçüleri. Rengim de siyah değil, Beyaza yakın bir gri olsun. Tamamen beyaz da olmasın da şöyle beyaza çok yakın bir gri olsun. Burada da numarasını görüyorsunuz F üç F üç olarak. Tamam diyorum. Şöyle hafif bir ışık vermesi yetecek. Kontrol A ile seçimi kaldırdım. Şimdi en alttaki katmana bir gölge vererek bunu bitireceğim. En alttaki bu on piksel büyüttüğümüz bu bölüme gidiyorum. Pardon, onu sağ tuş demeyeceğim. Süzgeçler, ışık ve gölgeden uzun gölge. Bunu seçiyorum. Şöyle uzun bir gölge vermeyeceğim. Finite değil, fade in. Bunu vermek istiyorum. Ve tamam diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.